Herkese selam arkadaşlar. Yine bir Farming Simulator bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Yine birkaç gündür yine video gelmedi arkadaşlar. Şu an kanalım videolarım izlensin diye biraz videolara böyle aralık koydum. Sanki videolar izlendikçe abone geliyor. Ben öyle gördüm. Arka arkaya video her gün attığımda şu an fazla izlenmediğini gördüm. Ama bu şekilde biraz izleniyor gibi. Videoları yavaş yavaş tekrar arttıracağım arkadaşlar. İşte birkaç farklı oyunumuz da var yine ama. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki bölümde inekleri, hayvanları besledik. Şimdi arkadaşlar arkamızda bir klasımız var. Bir de biçer döverimiz var klas. Bunu kiraladım arkadaşlar. Ben burayı biraz biçtim. Modumuz işçi takip sistemi modunu kontrol etmek için. Biz biçeceğiz. İşçiye de balya yaptıracağız arkadaşlar. Normalde böyle bir şey yok ama bu mod sayesinde bunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve videomuza geçiyorum arkadaşlar. Bu arkadaşı bu kadar oraya varır duracak. Bununla da biz devam edeceğiz abi. Bunların biz hızını yükselttik abi ya. Ama tarla büyük diye modla şeyleri yükseltebiliyorsunuz hızlarını biliyor arkadaşlar. O konuda sıkıntı yok. Normalde 10'la gider ama ben şu an 15'e ayarladığım için hızlı gidiyor. Yukarıdan gidelim abi. Arkamızda kadar rahat gelsin. Abo. Vallahi arkadaşlar büyük bir şeyi unuttuk. Balya makinesini açmadık. Neyse. Balya makinesini açmadığımız için adam balya yapmadı değil mi? Evet.
Ablamıza verdik bu sefer. Devam abi. Topluyorum, evet topluyor. Bu kez topluyor abi. Az önce unutmuştuk. Oradan bir daha gideriz. Onu yaptırırız ya. Vaktimiz olursa biz yaparız. Hop. Çok güzel bir mod aslında bu. Normalde işçiye balya yaptıramıyorsunuz ama bu şekilde yaptırabilirsiniz. Bakın. Adam balya yapıp geliyor arkamızda. Bu mod olmazsa bunun da bir bölümünü çekeceğiz ya da videoyu uzun tutabiliriz. Hop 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 hop. Abi bu mod da biraz, bu Claas mod bu oyunun değil. Biraz frenleme şiddeti zayıf. Ama güzel bir mod. Biçerdöveri elle direksiyonla kullanması daha zevkli bir şey arkadaşlar bu oyunda. Arkadaşlar videolarımı sonuna kadar izleyin. Eğer Farming seviyorsanız, Farmingçiyseniz bunları da belirtin. Abi ya da şu bu şu modu oynasan güzel olur ya da şunlar oynasan güzel olur gibi fikirleriniz varsa söyleyin. Zaten az bir kısa bir zaman şu fazla kalmadı şurada artık bu ay bitti. Hemen hemen 2 ay bile kalmadı biliyorsunuz. Farming Simulator 22 çıkacak, onu bekliyoruz. Oyunu aldık, bekliyoruz. Bakalım bizi oyunda neler bekliyor göreceğiz. Toz dumana katıyor abi ya. Ekinler gevremiş abi sıcaktan biçilmeye biçilmeye. Ama buğday zayıf. O belli çünkü biz tarlayı hazır aldığımız için buğdayımız zayıf. Biz ekseydik böyle mi olurdu be?
Balya de zayıf çıkıyor. Vallahi hem buğdaydan hem balyeden zarar ya. Şu aşağıdaki ormanlığı keseceğiz. Odunculuk falan yapmayı düşünüyorum ben burada ama nasıl olur bilemiyorum artık. Bizim adam bizden hızlı geliyor ya. Rampaya geldik, biçer döver kayıyor abi. <clears throat> Haydi aslanım. Yakışıklılığa bak ya. Dumana atışa bak delikten ya. Bu da dolmak üzere zaten. Evet. Benim paşam mı ya abi? Vallahi ben bu traktörün hastasıyım ya. Hele hele. Çıplak tekerleği. <clears throat> Tam bir traktör hastasıyım abi. Hiç. Buldum mu inmem abi üstünden. Dere depe bomboş gezerim, düz gezerim ama gene inmem.
Bek abi. Daha balyacıya para vereceğiz. Kaç tane balya düşürmüş abi? 3, 5 tane, 3-5 balyanca düşmüş abi ya. Şöyle gidelim abi. Bu yakışıklıyı buraya bırakak abi. <laughs> Burayı bitirelim, ondan sonra şeyle devam edelim. Biz ondan sonra evimize gidelim, yükümüzü alıp. İçindekinden sonra ben tekrar gelip alacağım. En azından şurayı beraber biçelim abi. Uzun zamandır ekip biçim işime yapmıyoruz. Artık bunları yapalım. Kaç bölümdür yapamıyoruz daha doğrusu. Abi yapma ya. Yapma. Gelme gelme. Dönemedik arkadaşlar işte. Ama bu kadar tarladan bu kadar balya çıkması çok saçma ya. Verim sıfır olduğu için. Burada ben bir patates işine gireceğim arkadaşlar. Bakalım patateste para var mı yok mu? Zarar mı edeceğiz? Bir de patates işi deneyeceğim arkadaşlar. Yukarıdaki tarlayı aldık mıydı? Evet aldık. Şuradaki çırağın çimi biçilecek abi. Çim tarlası bizim. Aşağıda bir çim tarlası var karşı tarafta. O bizim. Onu gittirek abi. Şimdi ona gelir takılır, orada kalır. Ondan sonra inmek zorunda kalır. Abi adam hızlı geliyor. Onun işte balya makinesinin hız gücünü 20 yaptım. Bu içeride verirken 15 yaptım. Ondan dolayı hızlı geçiyor arkamızdan abi.
Hop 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 hop. Abi yapacak bir şey yok. Döneceksin benim arkamdan. Madem biz buradan dönemiyoruz, sen döneceksin, beni takip edeceksin. Yapacak bir şey yok. Onun yapamadığı yerlerde biz yapacağız. Bir de bizden para istiyor abi adam ya. Yuh yani. Abi neredeyse adama takacaktık, iyi mi ya? Adamın aklı karıştı abi. Çabuk çabuk çabuk. Dur abi sen. Sen dur şimdi orada. Sen burada dur abi. Sen gel buraya. Buralar hep şunu sırayı da biz yapalım abi. Abi burada hiçbir aracın fren tutmaz mı ya? En aşağı. Var ya. <clears throat> Zalim gelin. Vay be. Benim traktörüm 480'im şeyim. 480. 450'de fiyat 450'de şey takılı arkadaşlar. Bildiğiniz araba teybi takılı gümbür gümbür hoparlörler görsem var ya köyde bir bende var neredeyse ya. Böyle şeydi baslı baslı amfi kendinden özelliği var. Manyak bir şey yaptım, sistem yaptım, bir gün çekerim. Ama var ya 10 numara 5 yıldız ya. Ya tarla sürerken iş yaparken böyle var ya açıyorsun son sesi, bir de köy ya. Kimse karışmıyor. Ses çıkaran yok. Of. Değme keyfim arkadaşlar. Bunları buraya atalım abi. Adam 4 tonluk balya yapıyor.
Hop, tamamdır abi. Biz gidelim abi şuradan. Biz köyümüze doğru gidelim. Lan ne oluyor? Arkadaşlar direksiyon, yani konsolların, yani direksiyon kamerası falan eklemeyi düşünüyorum. Artık öyle kullanacağım biraz da. Artık öyle ekipmanlarımı hem görmüş olursunuz. Direksiyonumu daha önce söylemiştim. 28 santimetre, yok pardon, 32 inç çapında bir Momo direksiyon arkadaşlar. Normal sıradan eskiden yarışlar için düzenlenmiş, yapılmış bir direksiyon motorunu taktım arkadaşlar. Kafasına yerleştirdim, monte ettim. Yani çok güzel oldu artık. Böyle pahalı şeylere pek şeyim yok benim. Çekmesi lazım abi. Hop. Görüyor musun abi? 91 dolar gördüğünüz gibi maaş ödemesi. Balyacıya bak ya. Ben Türk lirası kullanıyorum ama hesabı keserken dolar bazında geçiyor. Neden acaba? Ya ben şu an görüyorsun Türk TL modunu kullanıyorum. Türk parasını. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Onlar da keşke Türkçe gösterse ya, atıyorum 1000 lira 2000 lira gibi kesildi diye. Bu neye takıldı lan sen? Of, odunlar da burada. Evet, inekler böğülüyor. Koyun ahırımızı da dolduracağız abi. Bir sonraki bölüm belki doldurabiliriz. Onların da suyunu yemini verelim. Şöyle arkadaşlar.
Bir fotoğraf aldık. Gerçi buradan gidiş var. Buradan gidelim. Çalıları da keselim buradan ya. Şuradan gidelim. Bunu buradan almıştık. Bunu yerine bırakalım abi. Arkadaş eşinin yanına bırakalım şu şekilde. Hop. Evet arkadaşlar, kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.